Arkadaşlar merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Konya'dayız. Konya'nın en önemli sanayi kuruluşlarından olan Nükte Trailer'deyiz. Nükte Trailer'in evet fabrikasındayız. Bu fabrika gerçekten son teknolojiyle donatılmış çok özel bir fabrika. Ee, yanımızda da Sayın Hasan Basri Alım Beyefendi var. Genel Müdür Yardımcısı. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş, hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok mersi. Ee, şimdi e, gerçekten Nükte Trailer'in e, üretiminden bahsederken özellikle altyapıdaki bu robotik sistemler ve gelişmiş teknoloji beni çok etkiledi.
Evet.
Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar, her tarafta robotlar çalışıyor. Hakikaten insanlar sadece robotları idare ediyorlar. Robotlar bütün işi yapıyor, öyle mi?
Doğrudur. Burada lazer kesim hattımız, üretimimizin aslında başladığı noktadayız. Plaka saçlarımız bu istasyona gelir, yerleştirilir. Plaka saçlarımız lazerde işlenir. Lazerde işlenen saçlarımız yan taraftaki pres makinemizde bükülür ve üretime hazır hale getirilir. Üretime tüm bunların bünyemizde yapılması bizim için çok hayati.
Çok önemli. Şimdi şu gördüğümüz robot, vakum, vakum makinesi ne yapıyor bu?
Bu vakum makinesi, bu iş güvenliği açısından çok kıymetli bir makinedir.
Evet.
Plaka sacın vakum şeklinde tutulup çok daha kolay kaldırılmasını, çok daha kolay taşınmasını sağlar. Bu vesileyle personelimizde herhangi bir iş kazası riskini ortadan kaldırmış oluruz.
İnsan güvenliği açısından bir de bu tarz e, makinaların işin kalitesini garantilemesi söz konusu değil mi?
Doğrudur. Doğrudur. Bunun için lazer makinemiz çok hayati. Lazerle kesim yapıyoruz. Lazerimiz on altı metrelik bir lazer. on altı metrelik lazerin olması aslında bizim için yekpare ürünler yapabilmemizi sağlıyor. on altı metrelik lazerde uzun saçlar kesebildiğimiz için şaselerimizde, teknelerimizde herhangi bir ek yapmak zorunda kalmıyoruz.
Şimdi arkadaşlar burada çok önemli bir konu var. Nedir? Bakın Hasan Basri Bey'in söylediği ek meselesi, ek.
Eğer yapılan üretimde ekler fazlaysa o ürünün dayanıklılığı riske giriyor. Doğru mu?
Doğrudur, doğrudur.
Onun için işte Hasan Basri Bey'in bahsettiği lazer tekniğiyle kesim yekpare bir sonuç almak.
Doğru. Yekpare malzemeleri yine bükebilmek için dokuz metre bin tonluk bir presimiz var. Preste uzun dokuz metreye kadar malzemeleri tek parçada bükebiliyoruz. Bu da bize ek yapmadan ürün üretme hakkı sağlıyor, imkanı tanıyor.
Evet, ürünlerde bir ürün alıyorsanız, trailer alıyorsanız, tabiri caizse piyasa, piyasa diliyle dorse alıyorsanız arkadaşlar yekpare olmasına dikkat edin.
Doğrudur.
Dayanıklı olsun istiyorsanız yekpare olmalı. Şimdi buradan Hasan Basri Bey nereye geçiyoruz?
Burada bükümü yapılan ürünlerimiz havuz treyler üretim hattımıza geçer. Havuz treylerimizin kaynaklı imalatı bu hatta başlar.
Şöyle görelim.
Doğru. Sol tarafta şase kaynak robotumuz var. Oradan başlayabiliriz. Buyurun.
Şimdi geldik kaynağa. Şimdi lazer kesim çok önemli dedik. Lazer kesim. Ama bir o kadar da önemli olan kaynak. Kaynak. Bir trailer fabrikasına gittiğiniz zaman ürün kaliteli mi değil mi anlamak için yekpare mi ve kaynak teknolojisi nasıl? Şimdi onu göreceğiz.
Buyurun. Sol tarafta gördüğünüz şase kaynak robotumuz.
Evet, şunlar değil mi?
Doğrudur.
Arkadaşlar, evet. Kaynakları da artık insan eliyle yapmıyoruz.
Kaynakları da mümkün olduğunca insan eli değmeden yapmaya çalışıyoruz. yüzde doksanını da üretimimizin robotlu kaynaklarla sağlayabiliyoruz.
Şimdi şöyle, kaynak arkadaşlar robot tarafından yapılıyor. Yani kaynakta herhangi bir yanlışlık, yanlış uygulama söz konusu değil. Ama tabii her robotun da başında bir teknik arkadaşımız var. Doğru mu?
Doğrudur. Operatörlerimiz sadece makinenin yaptığı kaynağı kontrol eder ve iş parçalarını bağlamakla meşguldür. İş parçasını bağlar, değiştirir. Operatörlerimiz sadece makinenin kontrolünü yapar, kaynak yapmaz.
Evet.
Bu toz altı kaynak robotu bir kumun altında kaynak yaptığı için yaptığı kaynağın dayanımı Gazaltı kaynaklara göre çok daha yüksektir ve ayrıca kaynakta herhangi bir çekme işlemi gerçekleşmez.
Çekme mi?
Çarpılmaz, evet.
Ha, şimdi kaynakta risk faktörleri nelerdir? Bir daha onları söyleyelim.
Kaynakta en büyük risk faktörü yüksek ısı girdisine maruz kalan malzemenin özünü yitirmesi. Ayrıca malzemenin yüksek ısı malzemenin özelliğini değiştiriyor.
O zayıflatıyor mu?
Ayrıca malzemede çarpılmaya ve şekil değişikliğine neden oluyor.
Hmm.
Genleşme ve soğumadan dolayı şekil değişikliği oluyor. Toz altı kaynağın en büyük özelliği ise soğumayı yavaşlattığı için çarpılma dediğimiz şekil değiştirmeyi minimuma indirir.
Minimuma indiriyor. Yani malzeme bozulmadan kaynak yapılmış oluyor.
Doğrudur.
Bu da çok önemli.
Toz altı kaynakta longeronlarımız kaynatılır.
Malzeme bozulmuyor. Evet.
Bu hale gelir. Karşıdaki şase çatım istasyonuna geçer. Burada şasi çatımımız gerçekleşir. Toz altı robotta kaynayan longeronlarımız burada travezleri ve dingil kulaklarıyla birleşir. Kaynağa hazır hale gelir. Burada kullandığımız Sigmund marka özel çatım sehpaları, çatım masaları bizim için çok kritiktir.
Ha. Onlar hangileri?
Şu masalar kesinlikle kaynak çapağı tutmaz, gönyesi, gönyesi bozulmaz, terazisi kaçmaz.
Şunlar. Öyle mi?
Bu masada ya-, ürün yapmanın şöyle bir avantajı var bizim için. Burada yaptığınız üründe kesinlikle eğimde bir yanlışlık ya da ölçüsel bir hata bulunamaz.
Hasan Basri Bey, burada böyle milimetreler var. Bunlar ne?
Bunlar aslında masanın kendi üzerinde yer alan, ölçümü kolaylaştıran ve hatasız ölçüm yapmanızı sağlayan küçük detaylar.
Milimetrik çalışılıyor yani.
Doğrudur. Milimetrik çalışılır.
Şase üretiminde de milimetrik bir çalışma söz konusu.
Doğrudur. Burası yine ikinci şase çatım istasyonumuz.
Evet. Şu an
İrili ufaklı altı tane ayrı robotumuz var.
altı ayrı robot var.
Doğrudur. Her biri
Bir tanesi ne dedik? Ee, kaynakta dedik. Bir tanesi lazer kesim dedik.
tozaltı kaynakta bir robotumuz var. Lazerde bir robotumuz var. Şimdi saç işleme merkezine yeni bir robotumuz geliyor. Apkant besleme robotu.
Öyle mi?
Saçlarımızı da hem kalitemizi artırmak hem verimliliğimizi artırmak için Apkant'ın önündeki standart ürünlerimizi beslemek üzere de bir robot yatırımı yaptık. Şu anda o da imalat süresinde, önümüzdeki ay faaliyetine başlayacak.
Süper. Şurada bir robot görüyorum. O ne için?
Burada teknelerimizi kaynattığımız özel tekne kaynak robotlarımız var. İki tane. Ayrıca yedek parça istasyonlarında kullandığımız küçük arkbot dediğimiz, aslında operatörün kaynak yapmadığı ama çok daha kolay kontrol edebildiği robotlarımız var.
Evet. E bir de şurada bir robot görüyorum.
O da yine aynı şekilde tekne kaynak robotumuz.
Evet.
Tekne kaynaklarımızı bu robotlarda gerçekleştiriyoruz.
O da aynı.
Şimdi burada e, tabii değişik trailer üretimleri var.
Doğru.
Siz ana hatlarıyla hangi ürün gruplarında üretim yapıyorsunuz?
Biz ana hatlarımızda havuz treyler, akordeon tipi damper treyler, lowbed treyler ve konteyner taşıyıcı yapıyoruz. Bunun yanında özel projelerde de müşterilerimizin ihtiyaçlarına karşılık vermeye çalışıyoruz.
Evet, şimdi havuz e, trailer dediğimiz, havuz damper dediğimiz özellikle şu anda Türkiye'de de inşaat sektörü belli nedenlerle bir hareketlilik gösteriyor.
Doğru.
O da çok önemli bir ürün. Onun biraz özelliklerinden bahsedebilir miyiz?
Havuz treylerlerimizde kullandığımız saçlarımızın tamamı orijinal İsveç çeliği, S S A B marka Hardox ve S S A B marka S yedi yüz M C, yani halk arasında Domex dediğimiz ürünleri kullanıyoruz.
Hafif dayanıklı.
Hafif, dayanıklı ve aslında gerçek Hardox ve gerçek Domex. Burası bizim yedek parça istasyonumuz. Küçük malzemelerimizi burada Sigmund masalarda çatıyoruz.
Ha.
Arcbot dediğimiz robotlarla da kaynak yapıyoruz. Operatör sadece nereyi kaynatacağını el yordamıyla düzlemde belirler. Robotu bırakır, kendisi kaynak yapar.
Yani ince iş yapılıyor burada.
Doğrudur. Burası bizim en hassas işlerimizin yapıldığı istasyonumuz.
İnce iş.
Şimdi operatör arkadaşımız, robotumuz burada.
Evet. Bu da robot. Evet.
Operatör arkadaşımız kaynatacağı bölgeyi tarar.
Oraya kaynak kaynak yaptı değil mi şimdi?
Şimdi yapacak.
Ay yapacak.
Şimdi gösteriyor. üç nokta tanıtıyor.
Ha.
Tanıttığı üç noktadan düzlemini oluşturuyor ve kaynağı kendisi yapıyor.
Kendisi yapacak kaynağı.
Evet. Şimdi üç noktayı tanıttı. Düzlem oluştu. Şimdi kaynağa başlayacak makine.
Vallahi süper. Kendisi şimdi o, o çerçevede yapıyor. Harika. Aslında üretimin her aşamasında teknolojiyi görüyoruz.
En kritik parçalarımız burada kaynatılan parçalar.
Evet. En önemli noktalar burada yine e, arkadaşların desteği ama robotik sistemlerle e, kaynatılıyor.
Doğrudur. Doğrudur. Burada yine bir tekne kaynak robotumuz var.
Evet. Şu anda yukarıda görüyoruz arkadaşlar. Şurada. O,
Çatım istasyonunda birleştirilen teknemizin yüzde yüzünün kaynağı burada yapılır.
evet.
Robotumuz şu an çalışıyor. Bir teknenin alt tarafını kaynatıyor. Operatör kesinlikle müdahale etmez. Operatörümüz odasında bekler. İş parçasını bağlamakla meşguldür. Sadece iş parçasını bağlar, ürünün hangi ürün olduğunun parametrelerini robota bildirir ve işin içinden çıkar. Robot kendisi tamamen kaynak yapar.
Şimdi aslında buradaki şu anki üretimde e, yapılan işi normalde belki elli kişi, yüz kişi yapacakken bu sistem nedeniyle herhalde en fazla yirmi kişi var.
Doğrudur. Personel verimliliğimiz oldukça yüksek robotlar sayesinde. Ancak robotları kullanması gereken personelimiz de aslında çok daha donanımlı ve çok daha nitelikli personel olması gerekmekte.
Bilgili.
Bu yüzden kullandığımız, çalıştırdığımız, birlikte çalıştığımız personel arkadaşlarımız piyasada çalışanlardan çok daha nitelikli personel arkadaşlar.
Mutlaka iyi bir eğitim almış değil mi konusunda yetkin arkadaşlarla çalışıyorsunuz.
Doğrudur.
Tabii insan gücünden tasarrufun dışında en önemli konulardan bir tanesi de kaliteyi garantilemesi.
Evet. Doğrudur. Robotla üretim yapabilmeniz aslında insan verimliliğinden ziyade sizin kalitenizi artırır. Bunun başlıca nedenleri var. Bir, robota bağlamaya çalıştığınız, robota bağladığınız ürünler standart ürünler olmazsa, yani ürünlerin çatımında ya da preshaneden gelen parçaların bükümünde çok küçük de olsa, milimetrik hatalar da olursa robot kaynağı doğru yapamaz.
Evet.
Robotun kaynağı doğru yapabilmesi için sizin robota kadar olan bütün imalatınızın da kusursuz olması gerekiyor.
Düzgün, kusursuz olması lazım.
Robot aslında bizim kendi içimizde bir de kalite kontrol mekanizması kurmuş oluyor. Hem kalite kontrol mekanizmamız çalışıyor, bunun dışında robot bir yerde duruyorsa o üründe bir problem var demektir.
O da çok iyi. Yani hatayı yapıp devam etmiyor. Hata olduğu anda duruyor.
Doğrudur.
Siz kalite kontrolü üretim bittikten sonra değil, üretim esnasında yapmış oluyorsunuz.
Üretimin her aşamasında kalite kontrolü sağlamış oluyoruz böylelikle.
Kalite kontrolünü yapmış oluyorsunuz. Evet. Buradan sonra
Burada yine ikinci tekne kaynak robotumuz var.
tekne kaynak robotu.
Bu da yine tekne kaynak robotu. Aynı şekilde aynı sistemle çalışıyor. Bu robotun ürünü de şu anda istasyonunda hazırlanıyor. Gelip bağlanacak.
Evet.
İş parçası bağlanacak.
Evet, şimdi burada e, kaynaklarımızı yaptık. Teknelerimizi hazırladık. Şimdi nereye gidiyoruz?
Doğrudur. Buradan kaynaktan çıkan ürünlerimizin arka kapakları burada bağlanır. Robotun çalışabilmesi için arka kapağın sonradan montajlanması gerekir.
Ha, şurada.
Arka kapak imalatımızı akbotlarda yaparız, küçük robotlarda. Burada sadece arka kapağın montajı yapılır.
Havuz damperden bahsediyorduk. E, biraz herhalde talep de arttı değil mi?
Doğrudur. Piyasada havuz damperle ilgili bir talep artışı var. Hem sezon gereğiyle yaz sezonu inşaat sektörünün hızlandığı bir sezon oluyor. Hem de şu an piyasada hafif bir canlanma nedeniyle havuz damperde bir talep artışı mevcut.
Bu arada anlatırken detayları da atlamayın. Fabrikamızın içerisinde toplamda bir kilometrelik bir ray sistemi döşeli.
Evet, şu ray sistemini görüyoruz.
Bütün ürünlerimiz ilgili istasyondan çıkıp raya bindikten sonra kalite kontrolü yapılır. Bir sonraki istasyona raylar üzerinde gider. Böylelikle hem yine üretim verimliliğini hem de vinçle iş parçası taşıma işini bitirdiğimiz için iş güvenliğini sağlamış oluyoruz. Trailer sektörünün en büyük problemlerinden bir tanesidir İş parçasının vinçle taşınması. Vinç her türlü iş kazasına müsait bir aslında ekipmandır. Bu yüzden vinç kullanımını olabildiğince azaltmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yapılan ürünlerimiz, kapağa takılan ürünlerimiz kumlama hattımıza geçer.
Kumlama hattına gidiyoruz.
Burası bizim kumlama istasyonumuz. Kumlama aslında özel bir kumlama tekniği kullanıyoruz.
Evet.
Çelik granüllerle kumlama yapıyoruz. Çelik granülle yaptığımız kumlama sayesinde S A iki buçuk kalitede kumlama kalitesine ulaşabiliyoruz. Ve saç yüzeyinde daha derin, e, izler bırakabildiğimiz için bıraktığımız izlere aslında astar doluyor. Böylelikle korozyon şikayetinin tamamen önüne geçmiş oluyoruz.
Yani paslanma ve metalin aşınması engellenmiş ol-, olunuyor bu teknikle.
Doğrudur.
Bu kumlama tekniği de hakikaten çok önemli. Kullanılan materyal ve teknik.
Kumlama bizim ürünün uzun süre dayanması açısından en önemli proseslerimizden bir tanesi.
Evet.
Boya kaliteniz ne kadar yüksekse o kadar ürününüz daha uzun süre dayanır. Boya kalitenizin de ana girdisi kumlamadır.
Kesinlikle. Yani alt astarı aslında değil mi?
Doğrudur, doğrudur.
Astar, kumlama tekniği dediğimiz gibi aşınmaları e, engellemek açısından, e, paslanmayı engellemek açısından kumlama çok çok önemli. Evet, şimdi
Kumlaması yapılan ürünlerimiz bir sonraki istasyon olan astar hattına geçer. Astarımızı ve boyamızı fırında yapıyoruz. Fırınlı astar, fırınlı boya uyguluyoruz.
burada da astar, astar hattı,
Burası bizim astar hattımız. Şu an astara hazırlanmış bir araç var. Astardan önce ısıtması yapıldı. Ham metali ısıtıyoruz ki astar çok daha iyi yapışsın.
kabarmalar olmasın.
Kabarmalar olmasın. Önceden ısıtıyoruz. Astarladıktan sonra tekrar fırınlayıp pişiriyoruz astarı. Sonrasında üstüne yoklama dediğimiz keçeyle tekrar ince zımparalıyoruz ki portakal kabuğu görüntüsü oluşmasın aracın yüzeyinde.
Tam anlamıyla entegre olsun.
Tam anlamıyla parlak bir yüzey yakalayalım ve entegre bir yüzey yakalayalım. Burası astar hattımız. Astarı burada atıyoruz. Bir sonraki fırınımızda boya fırını. Astarlanan ürünler boyaya geçer.
Yani aslında hani metalinden başlayarak kesim teknikleri, ondan sonra kaynak teknikleri, kumlaması, astarı, boyası, hepsi her aşaması çok önemli.
Doğrudur.
Bu üründe boya aslında müşterinin en çok faydasına olacak ürünlerden bir tanesidir. Çünkü ne, boyanız ne kadar kaliteliyse müşterinizin ürünü o kadar uzun süre dayanacak demektir.
Aynen. Boya boya çok önemli. Boya için söyleyebileceğiniz, ya kullandığınız boya konusunda neler söyleyebilirsiniz?
Biz en iyi markalardan biri olan Dio ile çalışıyoruz boya konusunda. Orada da şu, piyasadan yine şöyle bir farklılığımız var. Bizim tinerimiz, astarımız, sertleştiricimiz, boyamız tüm set Dio'dan çalışıyoruz. Yani sadece boyayı Dio marka alıp astarı daha ucuz markalarda kullanmıyoruz. Böylelikle bunların her biri aynı proseslerden geçtiği ve birbirine entegre olarak aslında üretildiği için çok daha dayanımlı bir boya elde etmiş oluyoruz.
Boya elde etmiş oluyoruz.
Burası montaj hattımız.
Evet.
Boyadan çıkan şasilerimiz burada montaja başlar. Bu istasyonda elektrik montajı yapılır. Sadece elektriği montajlanmıştır bu ürünün.
Evet.
Bir sonraki aşamaya geçtiğinde dingilleri ve lastikleri, fren aksamı montajlanır.
Hı hı.
Montaj yapan hanımefendi.
Fren sistemleri de Wabco.
Fren sistemlerimiz Wabco ya da Knorr kullanıyoruz.
Vap. Evet, ikisi de yani zaten değil mi en e, bu konuda iyi markalar.
Doğrudur. Set olarak kullanıyoruz. Bunu da sadece beyni Wabco, kabloları başka markalar değil. Bunu da komple Wabco marka set ya da Knorr marka set kullanıyoruz müşterimizin talebine göre.
Kaset. Evet.
Burada şaselerimiz montajlanır. Montajdan, montajı tamamlandıktan sonra teknelerimiz şaselerimizle birleştirilir.
Evet, burada arkadaşlar şasi tekneyle birleşiyor.
Artık artık buradan sonrası bitmiş ürünlerimiz ve son kalite kontrolümüz, ürün audit dediğimiz proseslerimizin yapıldığı alanlar.
Yani burada son kontroller yapılıp müşteriye teslim edilebilecek hale geliyor.
Doğrudur.
Ne kadar kapasitesi?
Bu ürün otuz iki metreküp kapasiteli.
Evet.
Afrika için özel yaptığımız bir ürün. Türkiye piyasasına değil, Afrika için yaptığımız bir ürün. Bu ürünler yurt içi piyasa için.
Yine evet.
Bu yirmi metreküp bir ürünümüz. İstanbul piyasasında çok hızlı satışı olan full Hardox tekne, full strength şasedir bu ürünler.
Havuz damper dediğimiz ürünler.
Havuz damper dediğimiz ürünler bunlar.
Evet.
Bu ürünlerde özellikle en kaliteli ürünleri kullanmaktan yanayız. Hiçbir şekilde ikinci kalite ürün kullanmamaya çalışıyoruz.
Evet.
Kullanmıyoruz.
Hardox. Evet.
Aynı zamanda Hardox,
Tüm tüm gövde Hardox.
Hardox in My Body etiketine sahip S S A B'nin partner firmalarından bir tanesiyiz. Bütün hidrolik grubu ürünlerimiz Hidromas marka.
Wabco.
Trailer elektrik sistemimiz Saba, fren sistemimiz Wabco.
Yani bunlar çok önemli arkadaşlar. Fren sistemi de çok önemli. Kullanılan e, malzeme olarak e, metal de çok önemli. E, işte burada görüyoruz bunu. Wabco ve Hardox markalarını görmüş oluyoruz. Evet.
Burada ürünlerimizin nihai son kontrolleri yapılır. Eksiği olmayan ürünlerimiz kalite kontrolden geçtikten sonra otoparkımızda müşterilerimize teslimat için çıkar.
Artık buradan sonra müşteriye ürünler teslim ediliyor.
Doğrudur.
Hasan Basri Bey, gerçekten e, üretim olarak her noktada kaliteyi garantileyecek bir sistem kurmuşsunuz. Ben bir de şunu öğrenmek istiyorum. Şöyle biraz gelelim, biraz sesten de uzaklaşalım. E, şimdi e, dedik ki e, robotik robotlarla çalışıyoruz. Üretimi robotlarla yapıyoruz. Ama robotları idare eden arkadaşlarımız da teknik olarak çok yeterli, çok bilgili. Elemanları, burada çalışacak olan elemanları istihdam ederken böyle teknik okullardan destek alıyor musunuz ya da nasıl bir seçim yapıyorsunuz?
Hem teknik okullardan destek alıyoruz hem de kendi bünyemizde ciddi eğitimlerden geçiriyoruz. Zaten emanet ettiğimiz makineler çok yüksek maliyetli makineler. Ayrıca kullanması çok zor makineler. Yani piyasadan bulunacak herhangi bir ara elemanın kullanabileceği makineler değil. Bu makinelerin her birinin çok ciddi eğitimleri var. Her birine çok ciddi eğitimler veriyoruz. Ayrıca imalatta bütün proseslerimiz aslında bir prosedüre tabi. Bütün iş akışlarımız belli. Hiç iş bilmeyen bir personeli de makine kullanım eğitiminden sonra çalışmaya başlatabiliyoruz. İçeride ustabaşı çalıştırmıyoruz. Bu bizim firmamızın diğer firmalardan ayıran özelliklerden bir tanesi.
Hmm.
İçeriği gezerken dikkat etmişsinizdir. İçeride ustabaşımız yok.
Evet.
Bütün prosesleri mühendislik tarafından, Ar GE'den doğru bir şekilde çıkarıyoruz. Ustalarımıza, içerideki personellerimize, arkadaşlarımıza Ar GE tarafı tam dokümantasyonla işi verir. İş emriyle birlikte gelen işi aslında kaynak yapabiliyorsanız, işte çatım yapabiliyorsanız ya da ilgili makineyi kullanabiliyorsanız başarabilirsiniz. Biz sadece makine kullanım eğitimleri veriyoruz o yüzden ustalarımıza.
Aslında herkes kendi işinin ustası.
Doğrudur. Herkes kendi işinin ustası.
Yani herkes kendi işinin ustası. Ee, alan olarak da çok büyük bir alan ve e, üretimin her noktasında şu anda devam eden bir süreç var. E, kapasite olarak ne kadar bir kapasite var?
Bu fabrikanın aylık kapasitesi tek vardiyada yetmiş araç. Ancak çok küçük istasyonlarda ikinci vardiyaya dönülerek yüz araca çok rahat çıkabiliyoruz.
Yani sadece üç, üç ayrı istasyonumuzda ikinci vardiya çalışmayla toplam aylık yüz araç üretebiliyoruz.
Peki ben o zaman bir de biraz daha uzaklaşalım, çok ses geliyor. Ben bir de şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi içeride kullandığımız malzemelerin kalitesinden, bilinen markalar olmasından çok bahsettik. Teknolojiden bahsettik. Ama müşteriye bir e, buradan mesajınız olsun. Müşteri niye Nükte Trailer'i alsın?
Şöyle aslında müşterimizi an, tam anlamıyla e, cezbedecek ürün dediğimiz ürün bizim içeride robotta kaynatabildiğimiz ürün olmalı. Neden? Bir ürünü robotta kaynatabiliyorsanız oraya kadar hatasız gelmiştir. Robot hatalı ürünü kesinlikle işleme alamaz.
O süper zaten.
Hatalı ürün yapıyorsanız robotunuzun önünde bir sürü ürün bekler, robotunuz çalışmaz. Bu bizim en büyük artılarımızdan bir tanesi. Robotla üretim yapıyoruz. Haliyle standart ve kaliteli üretim yapmak zorundayız. Biz istesek de aksini yapamayız, gerçekleştiremeyiz.
Ürün buradan çıkmıyor.
Ürün buradan çıkamaz aksi takdirde.
Hı hı.
Bu kapıdan çıkan tüm ürünler aslında birbirinin aynısı, aynı modifikasyonlarda, aynı spe- speklerde çıkmış ürünler demektir. Bir firmayı aslında yani kaliteli yapan şey müşteriye vaat ettiğinizi tam anlamıyla gerçekleştirebilmenizdir. Biz ne vaat ettiysek onu vermek zorundayız. Aksi takdirde ürünü zaten çıkaramıyoruz, yürütemiyoruz. Bizim piyasadaki en büyük avantajımız bence bu.
Yani siz kaliteyi daha üretimin başlangıç sürecinde garantilemiş oluyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olursa robot zaten o ürünün ileriye gitmesini engelliyor.
Doğrudur.
Dolayısıyla bir üründe ne arıyoruz? Dayanıklılık arıyoruz. Korozyona karşı direnç arıyoruz. Aşınmamasını arıyoruz. Esnememesini arıyoruz. Fren sisteminin iyi olmasını arıyoruz. Doğru mu?
Doğrudur.
Ve bağlantı noktalarındaki kaliteyi arıyoruz. Bunların tümünü biz burada gördük.
Doğru.
Değil mi?
Doğrudur.
Ee, evet, nükte, arkadaşlar Nükte Trailer gerçekten kendi sektöründe teknolojisiyle, üretim sistemleriyle, uyguladıkları tekniklerle e, ürünün kalitesini garantileyen bir firma olmuş. Efendim size e, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Güzel pazar performansları, güzel üretimler diliyoruz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, çok teşekkürler.